Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyiciler, Tüm Kutsal Kitabın Panoraması adlı yeni program dizimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bildiğimiz gibi Tüm Kutsal Kitabın Panoraması, ilahi kitapları tek tek anlamanın anahtarlarını tanıtan bir kutsal kitap çalışma programıdır. Her kitap hakkında genel bir fikir, kitabı anlama ve inceleme anahtarları, kitabın adı, yazarın adı, yazılış tarihi, kitabın bölümleri ve her kitap için tarihi, coğrafi ve sosyal arka plan sunar. Bugünkü bölümün konusu Yeşu kitabı. Eski Ahit'te kutsal kitabın beşinci kitabı olan Yasanın tekrarının son bölümünde ve Musa'nın Tevrat olarak adlandırılan kitaplarının beşincisinde bitirmiştik. Bugün Yeşu kitabına başlayacağız. Yeşu kitabı Eski Ahit'teki ilk tarihi kitaptır. Eski Ahit kitaplarının bölünmesi aşağıdaki gibidir. Musa'nın beş kitabı ve Yeşu ile başlayan ve Ester'le biten on iki tarihi kitap. Daha sonra elimizde Eyüp'le başlayan ve Ezgiler ezgisiyle biten beş şiirsel kitap. Daha sonra elimizde Yeşaya ile başlayan ve sonra başka peygamberlerle devam eden beş büyük peygamber kitabı. Malaki'yi bitirene kadar on iki genç peygamber. Bunlar Eski Ahit'in kitaplarının çoğudur. Yeşu kitabı Eski Ahit'teki ilk tarihi kitaptır. Bölümde Musa'nın beş kitabı da on yedi kitap oluşturacak şekilde tarihi kitaplara dahil edilmiştir. beş büyük ve on iki küçük peygamberlik kitabı olmak üzere beş şiir kitabımız ve on yedi peygamberlik kitabımız vardır. Yani on yedi, beş, on yedi olacak. Yeşu tarih kitaplarındaki ilk kitaptır. Mısır diyarından çıktıktan sonra bize halkın tarihini açıklıyor.
Sonra Yeşu halkı yönetti ve Kenan diyarına girdi. Daha sonra halkların yaşadığı bu şehirler özgürleştirildi ve bu şehirlere el konuldu. Yeşu, Tanrı'nın halkının bu topraklara sahip olması ve kabilelerin payına göre onlara miras vermesi için onları serbest bıraktı. Ancak bölge her kabilenin sayısına göredir. Daha fazla sayıdaki kabile daha fazla alana sahipti ve sayıca daha küçük olan daha az yer kaplıyordu. Ancak her kabilenin yeri kura ile belirlendi. Kura her kabilenin yerini belirledi. Yeşu bu kitabın yazarıdır ve bu kitabın konusudur. Yeşu isminin anlamı Tanrı kurtarır veya Yahve kurtarır. İki heceden oluşur. Jo ve Şua. Şu kurtarıcı anlamına gelirken Ye, Yahve'nin, Yehova'nın kurtarıcı adıdır. Bu İbranice ismin Yunanca çevirisi. Yeni Ahit'te halkını günahlarından kurtaracak olan İsa Mesih'tir. Nuh oğlu Yeşu, Yeşu kitabını yazdı ve onun isminin anlamını öğrendik. Yahve benim kurtuluşumdur. Nuh oğlu Yeşu, Efraim kabilesindendir. Bunu Çölde Sayım kitabının on üçüncü bölümünden anlıyoruz. Ama o Musa'nın bir hizmetkarıydı ve Musa onu yirmi yedinci ayette halka önderlik etmesi için halefi olarak atadı. Ve Yasanın Tekrarı kitabının otuz dördüncü bölümünde Musa ölmeden hemen önce halkın liderliğini devraldı. Yeşu'dan sonra kaydedilen tüm olaylar, elbette Yeşu ölümüne kadar Yeşu kitabındaki tüm olayları kaydetti. Yeşu'nun ölümünden sonra ne olduğunu kaydeden kişi olması imkansızdır. Ancak Yeşu yirmi dördü de içeren Yeşu'nun ölümünden sonra Yeşu kitabındaki olayların geri kalanını kaydeden kişinin başkâhin Eleazar'ın oğlu Pineas olması muhtemeldir. Bu kitabın ve olaylarının yazılması için önerilen bazı tarihler var. Kitap neredeyse otuz yılı kapsıyor. Bu otuz yıl Musa'nın ölümünden Yeşu'nun ölümüne kadardır. Musa öldü ve Yeşu bire birde Musa'nın ölümüyle ilgili bir referans okuduk. Musa'nın ölümünden sonra Yeşu liderliği devraldı. Ama Yeşu da öldü ve referans burada Yeşu yirmi dörttedir. Musa'nın ölümünden ve Yeşu'nun liderliği devralmasından ölümüne kadar geçen süre otuz yıldır. Yaklaşık olarak milattan önce bin dört yüzden milattan önce bin üç yüz yetmişe kadardır. Yeşu kitabının konusu vaat edilen topraklara girmek ve topraklara sahip olmaktır. Musa insanları ülkeye sokmadı. Musa halkı ülkenin sınırlarına getirdi. Ama Musa'nın günahı yüzünden kayaya vurduğunda Rab ona onunla konuşmasını söylemesine rağmen ülkeye girmekten mahrum kaldı.
Musa burada bize miras alamayan yasayı temsil eder. Ama Yeşu lütfu Mesih'i temsil eder ve lütufla mirası elimizde tutmamızı sağlayabilir. Kurtuluşun ikinci kısmının tamamlanması Yeşu aracılığıyla yerine getirildi. Yani kurtuluş iki bölümden oluşur. İnsanları kölelikten kurtarmak, aynı zamanda vaat edilen topraklara girmek ve sahip olmak. Bu kurtuluştur. Musa insanları kölelikten kurtarmaya başladı. Ancak Yeşu vaat edilen topraklara sahip olmak için girmeye başladı veya tamamladı. Musa mirasçıları Mısır'dan ve kölelikten kurtardı. Fakat Yeşu vaat edilen toprakları düşmanların elinden kurtardı. Mirasçılar Musa'nın önderliğinde Mısır'dan çıktılar. Yeşu düşmanların yetkisi altındaki vaat edilen toprakları özgür bıraktı ve insanların ona sahip olmasını sağladı. Bu kitabı Yeni Ahit'teki bazı kitaplarla karşılaştırırsak Efeslilerin mektubuna karşılık gelir. Yeni Ahit'in ışığında Efeslilerin mektubu bize inananların mirasını, Mesih'in bedenini, kiliseyi açıklar. Ama bize mirasın tadını çıkarmamızı söylüyor. İnananlar için cennet gibi yerlerde kötülüğün ruhsal ordularıyla ruhsal bir savaş vardır. Ayrıca eski ahitte insanlar için bir miras vardı. Ancak ona sahip olmak için çabalamak zorunda kaldılar. Yeşu kitabında halkın ülkeye girdiği dönemi bizim için kapsarlar. Hakimler kitabı düşmanların kötülük yapmanın bir sonucu olarak ne zaman geldiklerini kapsar. Sonra birinci ve ikinci Samuel'de hakimler aşaması ve krallık aşaması başlar. Ve sonra Süleyman birinci krallık gelir. Sonra krallık Rehavam'ın günlerinde bölündü. Sonra Asur ve Babil esareti, sonra esaretten dönüş. Tarihi kitapların sonunu getiren Ester kitabı, sürgünde kalan ve topraklarına dönme çağrısı yapıldıktan sonra geri dönmeyen grubun durumunu bize açıklar. Şimdi bir ara vereceğiz ve döndükten sonra Yeşu kitabı hakkında konuşmamıza devam edeceğiz. Tüm Kutsal Kitabın Panoraması programına tekrar hoş geldiniz. Eski Ahit'teki bir dizi tarihi kitabın ilki olan Yeşu'nun kitabını inceliyoruz. Ara vermeden önce de söylediğimiz gibi Yeşu kitabı, Yeşu ile başlayan ve Ester'le biten ve tarihi kitaplar olarak adlandırılan bu on iki kitaplık seriye başlar.
Kenan diyarına girdikten ve mirası aldıktan sonra halkın tarihini bize sunar. Sonra Hakimler kitabında belirtildiği gibi kötülük yüzünden düşmanların üzerlerine gelmesi. Sonra krallığın başlangıcı. Önce Saul'un krallığı, sonra Davut'un krallığı, sonra Süleyman'ın krallığı. Sonra krallık kuzey ve güney olarak ikiye bölündü. Sonra Asur esareti, sonra Babil esareti. Sonra sürgünden dönüş ve sürgün diyarından geri dönmeyen insanların durumu. Bu tarihi kitapların sonucu olan Ester kitabının konusudur. on iki tarihi kitabın üçlü bölünmesi başlığını verdiğimiz bu tarihi kitaplardan bazı bölümlere bakalım. Tarih kitaplarını üç kısma ayırabiliriz. on iki kitaptır. Bunları üç kısma ayırabiliriz. İlk bölüm ilk sütundur. Teokratik yönetim altındadır. Teokratik kuralın anlamı ilahi kuraldır. Teokratik ilahi anlamına gelir. Tanrı'nın ismine bağlıdır. Bir kral Tanrı'nın halkına hükmetmeden önce Tanrı'nın kendisi bu halkı yönetiyordu. Teokratik yönetim altında Yeşu, Hakimler ve Rut'un kitaplarını görebiliriz. Bunlar krallığın kurulması altındaki kitaplardır. Bu Saul ve Davut'tan önceydi. Yeryüzünde bir krala sahip olmadan önce bu halkı yöneten Tanrı'ydı. Biz buna teokratik yönetim diyoruz. Monarşi ikinci sütundu. Üç grupta görebiliriz. Birinci ve ikinci Samuel'in kitapları, birinci ve ikinci Krallar, birinci ve ikinci Tarihler. Üç grup bize Saul'den, sonra Davut'tan ve ardından krallığın güney ve kuzey krallıklarına bölünmesine kadar bir dizi kraldan başlayarak insan yönetimi altındaki krallığın durumunu anlatıyor. Ve bu kitapların konusu da bu. Birinci ve ikinci Samuel, birinci ve ikinci Krallar, birinci ve ikinci Tarihler. Ancak bu kitapların üçüncü aşaması esaret aşamasıdır. Krallık sona erdikten sonra İsrail Krallığı olan Kuzey Krallığı olmak üzere on kabile esir alındı. İki kabile Babil esaretine esir alındı. Orası Yahuda Krallığı, Kuzey Krallığı'ydı. Sürgün zamanı ve esaretten dönüşle ilgili üç kitap yazılmıştır. Bunlar Ezra, Nehemya ve Ester'dir. Ester, Susa'da veya esaret diyarında kalan ve esir alınanların geri dönmesi için çağrı yaptıktan sonra geri dönmeyen insanları temsil eder. Şimdi on iki kitabı teokratik yönetim altında, monarşi altında ve sürgün sırasında üç gruba ayırdık. Teokratik yönetim altındaki üç grup kuralı ülkeye girdi. Ancak onu koruyamadılar. Ülkeye Yeşu'nun kitabında girdiler. Ama onu Hakimler kitabında tutmayı başaramadılar. Rut kitabında Numi'nin kendilerine verdiği Tanrı'nın ülkesini terk edip Moav'a gittiğini görene kadar düşmanlar onlara karşı geldi. Sanki bir anne gibi Rabbin onlara verdiği toprakları geride bırakıp Moav'a gittiler. Ancak ikinci aşamada, monarşi aşamasında Kralların yönetimi altında onlardan bahseden üç grup kitabın bulunduğu krallığın kuruluşunu görüyoruz. Ama biz de kraliyet rejiminde başarısız olduk. Böylece ilk bölümde halk Rabbin kendilerine verdiği toprakları ellerinde tutmayı başaramadılar. Ardından aynı zamanda başarısız olduğu krallık aşaması gelir. Krallık, Tanrı adamı Davud'un kendi yüreğinin peşinden giden bir adam olmasıyla başladı. Sonra Süleyman, sonra Rehavam. Birleşik Krallık bölündü. Kuzey on kabileydi ve güney iki kabileydi. Kuzey Krallığı'nın tüm kralları kötüydü. Kuzey Krallığı Asur esaretiyle sona erdi. Güney Krallığı Babil esaretiyle sona erdi. Bu bize insan yönetimi altındaki kraliyet sisteminin başarısızlığını gösteriyor. Bu, Tanrı'nın yüreğine göre kralın gelişini hazırladı. Gelecekte hüküm sürecek olan Kral Mesih ve onun yönetimi, doğruluk ve barış kralı Melkisedek'in bu emriyle olacaktır. Yani kraliyet sistemi başarısız oldu. Üçüncü aşamaya geçtiğimizde halkın tutsak edildiğini ve Rabbin insanları yetmiş yıl boyunca terbiye etmek istediğini göreceğiz. Çünkü onlar Rabbin ülkedeki hakkını ihlal ettiler. Rab onlara bir şabat yılı olması gerektiğini, bunun da dinlenme yılı anlamına geldiğini söyledi. Arazi altı yıl boyunca ekilecek ve yedinci yıl dinlenecek. Yedinci yılda Tanrı'nın hakkını ihlal ettiler. Böylece Rab yetmiş yılı dört yüz doksan yıl boyunca hesapladı. Her altı yılda bir, bir yıl nadas. Ülkenin Şabat gününü alması için onları sürgüne gönderdi. Esaret altına gittiler. Bu aşamayı bitirdikten sonra ve Yeremya'nın peygamberliğine göre sürgünün yetmiş yıl olduğunu biliyorduk. Ve Daniel'in peygamberliğine göre yetmiş yıl sonra insanların geri döneceğini biliyorduk. Ancak esaret altında kalan bir grup vardı. Geri dönmek istemediler. Bunlar Ester kitabının konusudur. Bu aynı zamanda insanın başarısızlığını da gösterir. Tanrı lütfuyla insanların sürgünden geri dönmesi için çağrıda bulunanları getirdi. Ama geri dönmeyeceğiz diyen bir grup var. Tanrı'nın ülkesi onlar için sevgili değil. Tanrı'nın tapınağının bulunduğu yer onlar için özel bir yer değil. Sürgün diyarında kalmayı tercih ettiler. Ester kitabının tüm olayları esaret ülkesinde kalan ve İsrail topraklarına geri dönenlerle geri dönmeyen bu kategori etrafında döner. Bu gruplara göre üçlü bölünmedir. Teokratik yönetim, monarşi ve sürgün. Ancak bu tarihi kitapların beşli bir bölümünü de şu şekilde görebiliyoruz. Yeşu kitabının yaratılış kitabına karşılık geldiğini görebiliyorum. Beşe bölünmüş derken on iki tarihi kitabı böleceğim. Yeşu, Ester'in beş grubuna girmez. Her grup ruhsal olarak Musa'nın beş kitabından birine karşılık gelir. Manevi olarak karşılık geldiğini söylediğimde Musa'nın beş kitabından birindeki ana fikrin Tarihi kitabın bölümlerinden bir grup kitaba karşılık geldiği anlamına gelir. Yani Yeşu kitabı yaratılış kitabına karşılık gelir. Peki neden? Çünkü yaratılış kitabı başlangıçtan bahseder ve Yeşu'nun kitabı Rabbin onlara verdiği topraklara girdikten sonra bu halk için yeni bir başlangıçtır. Ancak Hakim ve Rut ruhsal olarak Mısır'dan çıkışa karşılık gelir. Hakimler kitabında düşmanlar Tanrı'nın toplumunu küçük düşürür ve insanlar inleyerek ve acı çekerek defalarca ağladılar. Rab onları kurtaracak olanları gönderdi. Ayrıca Mısır'dan Çıkış kitabında Mısır'daki insanlar üzgündü ve Rab onlara Musa olan bir kurtarıcı gönderdi. Birinci ve ikinci Samuel'le birinci ve ikinci Kralların kitapları Levililer kitabına karşılık gelir. Peki neden? Çünkü birinci ve ikinci Samuel'dedir ve ondan sonra birinci ve ikinci Krallara gittiğimizde tapınağın temeli olacaktır. Tapınakta kahin sistemleri veya kahin düzeni ve kurbanlar vardı. Tapınağın kuruluşu, kurbanları ve kahinliği Levililer kitabına, Tanrı'ya yaklaşma kitabına ve kurbanlara karşılık gelir. Ezra ve Nehemya'nın kitaplarına gelince bize esaretten bahsediyorlar. Bu insanlar topraklarından uzaktalar. Bu da topraklarından kayboldukları anlamına geliyor. Bu Çölde Sayım kitabına karşılık gelir. Ezra, Nehemya, Ester sürgün durumuyla ilgili kitaplardır. Çölde Sayım kitabı çölde kaybolan insanlar hakkındadır. Henüz topraklarına ulaşmadılar. Tarihlere ulaşana kadar bunlar yasanın tekrarı kitabına karşılık gelir. Tarihler derken birinci ve ikinci tarihleri iki kitabı kastediyorum. İki kitap yolculuğun sonuyla ilgili olan yasanın tekrarı kitabına karşılık gelir. Yolculuğun sonu, çünkü ikinci Tarihler kitabı bana sürgün edilen insanların dönüşünü anlatıyor. Tanrı sürgün edilenlerin dönüşüyle ilgili kitaplar hakkında konuşmaya hazırlanmak için geri dönmesi için bir kalıntıya sahip olmaya karar verdi. Bunlar bu beş kitaptaki ruhsal düşüncelerdir. Yeşu kitabı iki ana bölüme ayrılmıştır. Yeşu'nun yazar olduğunu söylüyoruz ve Yeşu, Yehova'nın kurtaracağı Joshua, Yehova'nın kurtaracağı anlamına geliyor. Yeşu kitabı birinci bölümden on ikinci bölüme ayrılmıştır ve ikinci bölüm on üçten yirmi dörde kadardır. birden on ikiye kadar topraklara girme ve toprak başlık savaşları hakkında konuşur. Toprağı kendilerine saklayan düşmanlar vardı. Yeşu'nun önderliğinde Rab, halkının Rabbin onlar için koyduğu mirasa sahip olabilmesi için düşmanları ortadan kaldırdı. Yani vaat edilen topraklara girmek ve savaşlar birden on ikiye kadar olan bölümlerin konusudur. Ve Tanrı'nın zaferlerindeki yüceliği açıktı. Yeşu zafer kazandı çünkü onunla birlikte olan Rabbin ordusunun komutanıydı. Yeşu kitabının ikinci bölümü on üç ile yirmi dördüncü bölümlerden başlar. Bu ülkeyi bölen düşmanlarını ortadan kaldırdıktan sonra başlar.
Ülke düşmanlardan boşaltıldıktan sonra ülkeyi bölmeye başladı ve Tanrı'nın kutsaması vaadinde açıktı. Birden on ikiye kadar olan ilk kısım Tanrı'nın görkemi zaferde ortaya çıktı. Ancak on üçten yirmi dörde kadar olan ikinci kısım mirasta Tanrı'nın lütfunu gösterdi. Rab onlara zafer verdiğinde bu Rabbin zaferiydi ve Rab onlara miras verdiğinde bu lütfa dayanıyordu. Rab onlara lütfa göre bir miras verdi. birden on ikiye kadar olan ilk bölüm iki bölüme ayrılabilir. Bölüm birden bölüm beşe, topraklara giriş ve bölüm altıdan bölüm on ikiye, düşmanların yok edilmesi. Düşmanları ortadan kaldırmak için topraklara girmek ve düşmanları yok etmek. Böylece bundan sonra toprağı gerçek sahiplerine teslim etmeye başlar. Daha sonra on üçten yirmi dörde kadar olan ikinci bölümde iki bölüme ayrılmıştır. on üçten yirmi ikiye kadar toprakları bölmek ve daha önce de söyledik, bu toprakları paylaşmak kabilenin nüfusuna göre oldu. Ancak bölge nüfus sayımına göreydi. Çölde sayım kitabının sonunda, yolculuğun sonunda bir nüfus sayımı yapıldı. Bazı kabilelerin sayısı artmış veya azalmıştı. Bu nedenle sayıca fazla olan kabileler daha fazla yer kaplar ve sayıca az olan kabileler daha az yer kaplar. Arazinin bölünmesi on üçten yirmi ikiye kadar olan ilk kısımdır. İki veda konuşması yirmi üç ve yirmi dördüncü bölümlerde yer almaktadır. Gelin sevgili izleyiciler, bu tasarımı birlikte inceleyelim. birden on ikiye ve on üçten yirmi dörde kadar olan bu bölüme göre Yeşu kitabını aklınızda tutar. birden on ikiye kadar, birden beşe, sonra altıdan on ikiye kadar iki bölüme ayrılır. on üçten yirmi dörde kadar olan ikinci bölüm on üçten yirmi ikiye ve yirmi üçten yirmi dörde kadar iki bölüme ayrılmıştır. Yasanın tekrarı ve Yeşu kitapları arasında hızlı bir karşılaştırma yapacağım. Yasanın Tekrarı kitabı Musa'nın son kitabıdır. Yeşu'nun kitabı tarihi kitapların ilkidir. Yasanın Tekrarı kitabında iman beklentisi vardı. İnsanlar toprağa miras alacaklarını umuyorlardı ancak Yeşu kitabı toprağı satın aldıklarında bir deneyimdi. Yasanın Tekrarı kitabı imanın vizyonunu gösterir ancak Yeşu kitabı iman mücadelesiyle ilgiliydi. Başlayan mücadele ve inançla mirası alır. Yasanın Tekrarı kitabı mirastan bahseder. Tanrı onlara miras alacaksınız dedi ama hala miras almadılar. Ancak Yeşu kitabı mirasa sahip olmaktan bahseder. Mirasçı olmakla mirasa sahip olmak arasında fark vardır. Kağıt üzerinde miras alabilirsiniz ancak mirasa sahip olmak için mücadele etmeniz gerekir. Yasanın Tekrarı inancı kitabında teorik olarak, Yeşu kitabı inanç pratik olarak yorumlanır.
Yasanın Tekrarı kitabı ulaşılması gereken modeldir. Model, Yeşu'nun kitabı yerine getirildi. Yasanın Tekrarı kitabı, Tanrı'nın onlara verdiği olasılıklardan bahseder. Yeşu kitabı, Tanrı'nın onlara bahşettiği başarı hakkındadır. Bu haritada insanların vaat edilen topraklara nasıl girdiğini görelim. Daha önce halkın Mısır topraklarından çıktığını söylemiştik. Bu başlangıç noktasıdır. Burası Goten'in ülkesi. Kızıldeniz'e doğru yola çıktı. Sonra Mısır'ın doğu tarafına geçti. Sina'da yürümeye başladılar. Adı Sina, Sina çölü. Bir Marah'la tanıştılar. Sonra Elim. Bu yolu yürüdü ve önce Havron'a, sonra da Horev'e geldi. Tanrı da Horev ve ardından Kadoş'a yürüdü. Ana noktalardan bahsetmeye çalışıyorum. Kadoş'ta halkla büyük bir sorun yaşadı. Casuslar ülkeyi gözetlemek için gönderildiğinde ve ülkenin haberlerini vermek için geri döndüklerinde on casus sakinlerini yiyip bitiren bir ülke olduğunu söyledi. Ve halk isyan etti. Böylece Rab onlara bu neslin ülkeye girmeyeceğini söyledi. Ama yeni nesil sizin dert ettiğiniz çocuklarınız girecek olanlardır. Kadoş'ta yolu kaybettiler ve Ezyon adlı bölgeye geri döndüler. Ezyon'dan Edom'a yürüdüler ve Edom'dan bu bölgedeki Moav'a vardılar. Bu alanda Ürdün Nehri'ne girdiler. Ürdün Nehri'nde insanlar Yeşu liderliğindeki Ürdün Nehri'ni geçtiler. Tabii ki Musa bölgede öldü. Yeşu Ürdün Nehri'ni insanlarla birlikte geçti. Rab Ürdün Nehri'ni önlerinde ikiye böldü. Tıpkı Kızıldeniz'in önlerinde yarıldığı gibi. Ürdün'ün batısında karşılaştıkları ilk şehir bu kırmızı dairenin olduğu Eriha'ydı. Eriha ve hikayesi çok ünlüdür ve Yeşu kitabında yer almaktadır. İnançla Eriha'nın duvarları yedi gün boyunca kuşatıldıktan sonra yıkıldı. Bu kısımdan doğudan batıya doğru girmişlerdi. Yani Moav, Ürdün'ün doğusunda. Ürdün'ün batısındaki Eriha'ya Ürdün Nehri'ni ikiye bölerek girdiler. Ama bakalım insanlar ülkeye ne zaman girdiler? Tabii ki arazi önlerinde geniş ve bazı düşmanlar vardı. Düşmanlarla ard arda savaşmaya başladılar ve özgürleştirdikleri her bölgeye sahip oldular. Yeşil renk özgürleştirdikleri alanlardır. Ürdün'ün doğusunda bir parçamız var ve Ürdün'ün batısında bir parçamız var. Ürdün'ün doğusu daha sonra Manaşşe kabilesinin sahip olduğu tüm bu bölgedir. Manaşşe kabilesinin yarısı Ürdün'ün doğusunu, sonra Ürdün'ün batısını aldı. Bu yeşil bölge özgürleştirilen bölgeydi. Ama burada güneyde ve kuzeyde kurtarılmamış başka kısımlar da var. Bu yüzden Yeşu'nun tüm topraklara sahip olması için daha fazla savaş vardı. Rab onlara dedi ki, mirasın geri kalanına sahip olmak için çabalayın. Burada vaat edilmiş topraklardaki kabilelerin parçaları önümüzde açıktır. Her renk bir kabileyi temsil eder. Karşımızdaki kabile Manaşşe kabilesidir. Doğu Ürdün'ü aldılar ve Batı Ürdün'de de yer aldılar. Ürdün'ün doğusunda Manaşşe kabileleri, Gad kabilesi ve Ruben kabilesi var. Ürdün'ün doğu kısmını aldılar. Kabilelerin geri kalanına gelince Ürdün'ün batısındaki topraklarını aldılar. İssakar, Zevulun, Naftali, bunların hepsi kuzey bölgesinde. Buranın Ürdün'ün doğusu olduğunu biliyoruz. Burası Ürdün'ün batısı. Buranın yukarısında buna kuzey denir. Burası güney olarak adlandırılıyor. Yahuda, Benyamin ve Efraim düştü. Manaşe burada ortada. Ama Zevulun ve Naftali kuzeydeki bu Celile Denizi'ne doğru. Bu kabilelerin parçalarıdır. Gördüğünüz gibi Manaşe kabilesi için geniş bir alan vardır. Çünkü ikinci nüfus sayımında sayıları artmıştır. Ancak bazı kabileler alanları küçüktür. Örneğin Efraim'in küçük bir alanı vardır. Çünkü ikinci nüfus sayımında sayısı azdır. Her kabilenin yeri kuraylaydı. Ancak her kabile için verilen alan çölde sayım kitabının sonunda yapılan ikinci nüfus sayımındaki sayılarına göreydi. Bunlar insanların vaat edilen topraklara ne zaman girdikleri ve toprağın kabileler arasında nasıl dağıtıldığı ile ilgili tüm ayrıntılardır. Bir ara vereceğiz ve sonra devam edeceğiz. Tüm Kutsal Kitabın Panoraması programına tekrar hoş geldiniz. Hala Eski Ahit'in tarihi kitaplarının ilki olan Yeşu kitabındayız. Aradan önce halkın Kenan diyarına nasıl girdiğini harita üzerinde anlattık. Topraklara nasıl sahip oldu ve topraklara sahip olmak için nasıl savaştılar? Toprak kabileler arasında nasıl dağıtıldı? Her kabilenin kabileleri arasındaki coğrafi konum kuraya göreydi. Ancak her kabilenin alanı her kabilenin sayısına göreydi. Bir şey söylemek istiyorum. Bu kitap bir mücadele kitabıdır ama ne tür bir mücadele? Bu kitaptaki çekişme mirasa sahip olma mücadelesidir. Mirasla mirasa sahip olmak arasında çok büyük bir fark vardır. Miras onlara lütufla verildi ancak mirasa sahip olmak için çabalamaları gerekiyor. Ruhsal olarak kim mücadele etmeli? Birçok insan cennete ulaşmak için çaba göstermeleri gerektiğini anlıyor mu? Çabalayarak cennete ulaşırsınız. Aslında cennete gitmek çabalamakla verilmez. Ama bu Mesih'in kişiliğine iman eden herkes için Tanrı'nın bir armağanıdır. Ancak çabalama, Mesih'in bu dünyadaki yaşamını ortaya çıkarmak için sonsuz yaşamı elde ettikten sonra gelir. Yani çabalamak imandan sonra gelir. Miras benim için imanladır. Ben Tanrı'dan doğdum. Bu yüzden bir mirasçı oldum. Ama mirasın tadını çıkarmak için mirastan zevk almaktan Alıkonulmamak için arzulara, dünyaya ve şeytana karşı çabalamam gerekir. Rab insanlara mirası vaat etmişti ancak Rab onlardan sahip olmak için savaşmalarını istedi. Pavlus bize Efeslilerin mektubunda şöyle diyor. Çünkü biz ete ve kana karşı değil, yöneticilere, yetkililere, bu mevcut karanlığın üzerindeki kozmik güçlere, göksel yerlerdeki kötülüğün ruhsal güçlerine karşı güreşiyoruz. Lütfa göre bereketlerimiz var ancak kötülüğün ruhsal ev sahiplerine karşı mücadele vardır. Böylece mirasın pratik olarak tadını çıkarırız. Düşmanlarımız kan ve et değil, cennet gibi yerlerdeki kötülüğün ruhsal güçlerine, şeytan ve meleklerine karşıdır. Yani silah ruhsal bir silahtır. Nasıl bir silah taşıyoruz? Ve kurtuluş miğferini ve Tanrı'nın sözü olan ruhun kılıcını alın. Kutsal kitapta silah taşımak, patlamak, öldürmek ve kan dökmek hakkında öğreti olduğunu söyleyemeyiz. Mesih'le Yeşu kitabında tanışabiliriz ve kutsal kitabın tüm kitaplarını anlamak için bir kural koyduk. Her kitapta Mesih'i arayın. Yeşu kitabında Mesih nerededir? Yeşu isminin kendisi İsa Mesih'in bir sembolüdür. Yeşu, İsa Mesih halkını günahlarından kurtarır. Yeşu, Musa'nın yapamaması üzerine halkı ülkeye getirdi. Mesih bize mirası verdi ve yasa başarısız olduktan sonra ona sahip olmamızı sağladı. Bu kitapta yer alan ahit sandığı halkının önünde yürüyen Mesih'ten bahseder. Fısıh da Mesih'ten bahseder. Manna Mesih'ten bahseder. Toprağın ürünü dirilmiş Mesih'ten bahseder. Rabbin ordusunun komutanı bizimle birlikte savaşan Mesih'ten bahsediyor. O sığınak şehridir. Mesih kutsal kitabın tüm kitaplarının konusudur. Yeşu kitabını tanıttık ve umarım sevgili izleyiciler halkın ülkede bir payı olduğu gibi Tanrı'dan doğarak, sonsuz yaşamı elde ederek ve kutsal ruhun ikametgahı olarak Mesih'teki payınızı bulacaksınız. Tekrar buluşana kadar Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.